Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Gördüğünüz gibi biz de çok iyiyiz, şükürler olsun. Ee, bugün sizlerle birlikte şöyle bir kumaşım vardı, eteği sulu. Kimono, kimono dikmek istedim. Herkesin var, bir tane de benim olsun istedim arkadaşlar. Bu kumaş da çok hoşuma gitti. Böyle gördüğünüz gibi bakın, eteği sulu, çok güzel. Kimonoya çok güzel gideceğini düşündüm arkadaşlar. Evet, şimdi benim seyrettiğim bütün YouTube'daki videolarda kimonoyu hep penye bluzla ya da kalıpla yapıyorlar arkadaşlar. Ben e, penye kıyafetle, yani bir kıyafetin üstünden koyup kesip dikmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Direkt ölçüyle paylaşacağım ben. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle kumaşımı bir metre on santim boyunda kestim. Gördüğünüz gibi eteği sulu, şöyle göstereyim. Bakın eteğinin suyunu alta getirdim. Önce ikiye sonra dörde katladım arkadaşlar. Burası kumaş katı, burası açık kenarı. Çünkü hem ön hem arka birlikte çalışacağım için, önümüzde açık ve yaka olacağı için bu kesik önü üste getirdim arkadaşlar. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Ben kendi ölçülerime göre yapacağım. Ee, başlıyoruz arkadaşlar. Dikecek olanlara kolay gelsin. Öncelikle her zamanki gibi ensemi on santim işaretliyorum. Şu şekilde. Kumaşımın üzerini düzeltmiştim düzgün. Şöyle düşük omuzlu olması için on üç santim omuz işareti alıyorum. Bir de bakıyorum işaretlerim gözüküyor mu? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi göğüs düşüklüğü olan yirmi sekiz santimime iniyorum. Şöyle bir düz çizgi atıyorum. Mezromu hiç kaldırmadan arka uzunluk, ön uzunluk kırk iki santimi işaretliyorum. Ve tekrar mezromu kaldırmadan e, basen düşüklüğüm olan yirmi iki santimi, yani kırk iki altmış dörde denk geliyor. Şöyle yirmi iki yirmi yapalım.
altmış iki olsun. Basen düşüklüğümüz. Şimdi bu çizgileri enine uzatıyoruz arkadaşlar. Bakın burası göğüs düşüklüğü. Herkes kendi ölçüsüne göre yapacak arkadaşlar. Kendi göğüs ölçünüze göre, kendi belinize göre, kendi baseninize göre göğüsü ölçüyoruz, dörde bölüyoruz. Baseni ölçüp dörde bölüyoruz. Niçin dörde bölüyoruz? Çünkü kumaşımız dört kat. Dört kat çalışacağımız için arkadaşlar. Şimdi ensemizi on santim işaret almıştık. Şöyle ben üç santim iniyorum. iki buçuk santim de omuzdan aşağıya omuz eğim, e, bunda daha az inelim, düşük omuz olacağı, düşük kol olacağı için şöyle bir buçuk inelim. Evet. Şöyle ensemizi üç santim almıştık ya arkadaşlar. Buradan şöyle ensemi çiziyorum. Omzumu da çiziyorum. Evet. Kol evimizi rahat olması için bakın şöyle bir yirmi üç, yirmi üç santimden, hatta daha rahat olsun yirmi dörtten alalım. Şöyle. Kol evimizi düşük omuzlu olacağı için şöyle. Neyse onu sonra gösterelim. Önce göğüs ölçümüzü yerleştirelim. Benim göğüsüm yüz dört santim. Paysız. dörde bölüyorum, yirmi sekiz çıkıyor. Ben bu dış giyim olacağı için şöyle yirmi dokuz yapıyorum. Çünkü ben bol şeyleri seviyorum. yirmi dokuz. Belimize de hafif bir oyuntu vermek istiyorum. bir santim yeterli. yirmi sekiz. Şuradan bakalım ölçülerimize. Şöyle yirmi dokuz. Şöyle yirmi sekiz. Evet arkadaşlar, basenim yüz on altı, dörde bölüyorum. yirmi dokuz çıkıyor. Bir santim pay veriyorum. Şöyle otuz bir, otuz ikiden işaretleyelim. Rahat olsun. Ve etek ucumuzu da gelişine göre açacağız arkadaşlar. Şöyle bakayım, etek ucumuz gözüküyor mu? Evet, etek ucumuz gözükmüyor. Kumaşımızı şöyle katlıyoruz. Şöyle etek ucumuzu görüyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Etek ucumuzda şöyle otuz dokuz santim falan geliyor ama ben şöyle otuz yediden işaret alıyorum.
Ve etek ucumla baseni şöyle düz açarak iniyorum aşağıya. Her zaman yaptığımız gibi etek ucundan iki santim yukarı çıkıyorum. Etek ucumuzu düzeltiyoruz arkadaşlar. Göze hoş görünmesi için şu şekilde şöyle çiziyorum. Ve etek ucumuzu kesiyorum. Bakın şöyle güzel bir kavis vererek kestim etek ucunu. Şimdi kumaşımı tekrar aşağıya çekiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Sabunumuz altta kaldı, alalım. Evet, bakıyorum nasıl gözüküyor. Evet, harika. Şimdi düşük kol olacağı için ne yapıyoruz? O zaman biz bu omzu uzatıyoruz böyle arkadaşlar. Omzumuzu uzatıyoruz. Yani kimonoda demek ki omuz alınmayacak. Yani on üç almıştık ya. Şu göğüsü yukarı çıkaracağız bence. Şöyle düzce yukarı çıkaracağız ve omuz başından cetvelimizi hafif eğimli koyarak burayı çizeceğiz arkadaşlar. Omzu yeniden çiziyoruz. Ve burada şöyle çok hafif bir santim içeri girerek şöyle düşük kolda olması gerektiği gibi şöyle burayı çiziyorum arkadaşlar. Evet, kol evimi bu şekilde ayarladım. Omzumu düşürdüm. Bir santim içeri girdim. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi bel oturtturmamızı yapıyoruz. Hafiften bir santimlik vermiştik. Basenimizi şu şekilde rigamı koyuyorum ve açıyorum. Etek ucumuzu da çizmiştik zaten. Ve burayı düzeltiyorum arkadaşlar şu şekilde. Basenime uygun bir çizim olsun diye şöyle yumuşatıyorum. Evet arkadaşlar, benim dikiş paylarım her zaman olduğu gibi içinde. Şimdi başlıyoruz kesmeye. Önce ensemizi oyuyoruz.
Ve omzumuzu düz uzatmıştık kimonomuz için. Şu şekilde. Bir santimlik bir oyuntu yapıyorum ben. Kolun daha düzgün oturması için. Ve bel oturtturmamı, basenimi bu şekilde aşağıya doğru kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bedenimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi öne V yakamızı ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsak şöyle röver hattından tutuyoruz. Ben şöyle yirmi sekiz düşünüyorum. Şöyle yirmi sekiz. Buraya şöyle güzel bakıyorum, gözüküyor mu arkadaşlar? Güzel bir V yaka kavisi vermek istiyorum. Evet. Şöyle çiziyorum. Ve yakamızı kesiyoruz. Kumaşımız da çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben bu kumaşı Bursa'dan almıştım. Tütün çiftliğinden. Evet, kimonomuzun bedeni çıktı arkadaşlar. Şimdi kolumuzu keseceğiz. Kolumuzu nasıl keseceğiz? Omzumuz düşük olduğu için bakalım omzumuz şöyle on dokuz santim. Omzumu şöyle tutuyorum. Kolumu omuzdan tutuyorum, boyundan. Kol boyumu ölçüyorum. Bakın şöyle altmış dört, altmış üç iyi. Dikiş paylarıyla beraber. Buradan tutuyorum şöyle on dokuz. Evet. Bedenimizi kaldırıyoruz. Kol için ayırdığım kumaşım var arkadaşlar. Şöyle. Ben hazırlamıştım. Şu şekilde. Kol evimizi ölçüyoruz. Kaç santimdi? yirmi üç olması lazım. Evet, şöyle yirmi üç, yirmi dört, hatta yirmi beş de olabilir. Dikiş payıyla birlikte ölçüyorum. Evet, kumaşımız kurtarıyor.
Şimdi on dokuzdan sonrasını kol evini şöyle tutuyorum. Kolumuz uzun. Şöyle altmış üç gelmesi gerekiyor. Dikiş payıyla altmış dört santim. Şöyle şuradan kolumuzu keseceğiz arkadaşlar. Şuradan kumaşımı ayarlıyorum. Evet, kol için kumaşımı ayarladım. Ve şuradan yirmi beş santim, yirmi dört santim şöyle işaretliyorum. Bunu şuradan bir santim düşürerek buradan kesiyorum arkadaşlar. Kol ucunu da şu şekilde yirmi iki santim, hatta bakalım şöyle yirmi bir santime ayarlıyorum. Şöyle kolumuzu keseceğiz arkadaşlar. Şöyle yuvarlıyorum ve kolumu kesiyorum. Düz bir şekilde. Kol ucumu da kesiyorum arkadaşlar. Kolumuz kısa olmaz inşallah. Şöyle olacak. Yok, kısa değil. Omuzda düşük olduğu için gayet güzel. Evet arkadaşlar, ben öncelikle cetveli düşürdük. Kimonomun omuzlarını dikeceğim. Sonra önüm için bant keseceğim arkadaşlar. Önümüzü ölçeceğiz. Tek parça yetmeyeceği için iki parçadan ense ortasında birleştireceğim şekilde beş santimlik bir bant keseceğim önüne. Şöyle yüz on iki ölçüyoruz. Ensemizin de yarısını ölçüyoruz. yüz yirmi beş santim, yani yüz otuz santim çift bant keseceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi kumaşlarıma bakıyorum, hangisinden çıkıyorsa, ki hepsinden çıkar bantlarımız. Şöyle.
Bantımın bitmişinin üç santim olmasını istiyorum arkadaşlar ben. Ya da üç santim az mı gelir? Bakalım şöyle üç, dört santim olsun. iki de dikiş payı altı santimden keseceğiz arkadaşlar. Şöyle altı santimden işaretliyorum. Evet, altı santimimizi şöyle cetvelimizle kesiyoruz arkadaşlar. Kumaşımızı düzeltiyoruz. Bir altı santim daha kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bir tane yetmeyecektir. Hatta bundan dört tane keseceğiz. Çünkü e, iki tanesi de kemer olacak belimize. Kimonomuzun kuşağı olacak arkadaşlar. Şimdi ben fazla vakit almayayım. Bunları keseyim. Telalarını yapıştırayım. Dikimine geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi kimonomuzun omuzlarını diktik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Omuzları diktik. Arkaya yatırdık dikişlerimizi ve bandımıza tela yapıştırdık. Gördüğünüz gibi hazırladık bantımızı, ikiye kırdık ütüde ve bantımızı birbirine ekledik. Evet, dikişimiz neredeydi? Dikişimizi bulalım. Evet. Bu dikişimizi, evet arkadaşlar, ben dikişimi şöyle omza gelsin istiyorum. Arka ortasına geldiği zaman bantımız yetmeyecek herhalde. Hmm. Evet, bir tarafımız tam yetecek. Şöyle dikişimi omza getirerek iğneleyeceğim arkadaşlar. Bandımızı tela yapıştırdık, ikiye katladık, hazırladık. Ve bu şekilde iğneleyeceğim. Sonra buradan dikeceğim. Evet.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde iğneliyoruz. Daha sonra da kolumuza geçelim arkadaşlar. Bunu bu şekilde iğneleyeceğim. Dikeceğim. Daha fazla uzun olmasını istemiyorum videomun. Kolumuza geçiyoruz. Kolumuzu da şu şekilde kol ortasını omuza getirerek şöyle kol ortasına bir çıt atıyorum ya da iğne takıyorum şöyle. Çıt atmayı unutmuşuz, iğne takıyorum. Bedenimizi seriyoruz omza, kol ortamızı omuza getiriyoruz. Bu şekilde böyle işaretleyerek buraya dikiyoruz arkadaşlar. Kol evimize dikiyoruz. Bunu da bu şekilde dikiyoruz. Kolumuz da tamam. Kimonomuz bitmek üzere. Ben bunları yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kimonomuz bitti. Çok şık ve güzel bir kimono oldu arkadaşlar. Kumaşımız da çok güzel oldu. Bakın bu kolu, kolları, yakası, kuşağı bu şekilde. Evet arkadaşlar, siz de benim gibi bir kimononuz olsun istiyorsanız kendinize dikebilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Harika oldu. Ben çok beğendim. Çok rahat. Güzel. Gayet şık oldu. Kimono olarak da giyebilirsiniz. Deniz kenarında da giyebilirsiniz. Bu sizin seçiminize kalmış arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Kemerimizi açıyoruz bakın. Şöyle köprü yaptım kemer yerlerine. Bakın arkadaşlar, belimize köprü yaptık. Kemer yaptık, geçirdik, böyle bağladık. Önümüzün bantı. Bakın temizliğine arkadaşlar. Çok şık bir şekilde kimonomuz hazır oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Aboneliklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Sizin de böyle güzel bir kimononuz olsun arkadaşlar.